Evet, Şenlik ağamız el kıyafetiyle birlikte şenlik, şenlik alanına intikal etmek üzere. Kendisine hoş geldin diyoruz.
Si, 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 si.
Ha şimdi tuzağa düştüm. Gel gel görme. Tabancası da var değil mi?
Atalım.
Attılar mı kızım? Patlattılar mı? Pat pat yaptılar mı?
Niye yalnız geldin adam getir. Evde yatar diyor.
Ya Allah Allah arkadaş.
Rahatsızsa kardeş.
Adam gelmiyor. Yani
Osman, buraya gel.
Oraya oturalım ama orada rüzgar.
Evet, Hükümet Köyü muhtarı arkadaşlarıyla birlikte şenlik alanına intikal etmiştir. Kendilerine hoş geldin diyoruz, saygılar sunuyoruz.
Sağ ol, var ol muhtarım.
Şöyle bir dağlara bakalım.
Büyük Akseki köyünden İbrahim Karakaya Murat Şahin şenlik alanına intikal etmişlerdir. Kendilerine hoş geldin diyoruz. Hoş geldin.
Sen gelmedin bahar Yaz geldi, akasyalar çiçek açtı gelsene. Her güzele neşe geldi, yaz geldi, dallarında kuşlar uçtu gelsene. Dallarında kuşlar uçtu gelsene. Dallarında kuşlar uçtu gelsene. Her güzele neşe geldi, yaz geldi, dallarında kuşlar uçtu gelsene. Felek bana nişan attı, attı. Hayatımın tadı kaçtı gelsene. Hayatımın tadı kaçtı gelsene. Hayatımın tadı kaçtı gelsene. Gayrı benden zevk alır yok. Hayatımın tadı kaçtı gelsene. Hayatımın tadı kaçtı gelsene.
Ekip gibi görünmüyor ama orası. Yok, hayır yok.
Efendim, köyümüzün yetiştirdiği değerli avukatlarımızdan Avukat Musa Can da şu anda şölen alanına teşrif ettiler. Teşekkür ediyorum. Evet. Menderes Turan Bey de ailesiyle birlikte şölen alanına teşrif ediyorlar efendim. Sağ olsunlar, var olsunlar. Efendim Yakup Karagöz, Yabanlı Köyü Dernek Başkanı Yakup Karagöz, hoş geldiniz. Sağ olun, var olun Yakup Bey. Evet, şölen alanının ve caminin önünün yapımında emeği geçen köy muhtarımıza ve köy dernek yönetim Burada huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Teşvik ettiler. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Antep'ten ötedir Maraş'ın yolu, Antep'ten ötedir Maraş'ın yolu. Geçmez oldu buradan Kardeşim yolu kapımı çaldı da bir kara haber. Kırıldı gönlümün kanadı kolu.
Başkanı Mithat Bey, Kayapınar'ın çocukları şu anda şölen alanımıza teşrif ediyorlar.
Yıktın kardeş yıktın, dünyamı yıktın. Ne oldu kardeş, ne oldu, ne oldu, darda mı kaldın?
Sağ olsunlar, var olsunlar.
Belaya mı düştün, zorda mı kaldın? Bir zalim elinden yaramı aldın. Yıktın kardeş yıktın, dünyamı yıktın.
Gürnacıköyü eski dernek Başkanı Mithat Bey, Dernek Yönetim Kurulu üyeleri şu anda şölen alanımıza gelmiş bulunmaktalar. Kayabaşı Galeri sahibi Mustafa Bey, hoş geldiniz. Sağ olun, var olun. Yılmaz Bey'e de hoş geldiniz diyorum.
Geleceksin diye gözüm yoldaydı. Geleceksin diye gözüm yoldaydı. İçimdeki ateş o gün sonlaydı. Acele neydi de gittin ecele. Keşke kalan ömrüm senin olsaydı. Keşke kalan ömrüm senin olsaydı. Ne oldu kardeş, ne oldu, nerede kaldı? Belaya mı düştün, zorda mı kaldın? Bir zalim elinden.
Hepinize teşekkür ediyorum.
Sayın muhtarlarım, sayın dernek başkanlarım, sayın misafirler, sevgili üyelerimiz ve tüm köylülerimiz, derneğimize uzaktan yakından katıldığınız için sonsuz teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Kayacık Köyü Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin altıncı yaz şenliğini açıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Dernek yönetimimiz bu organizasyonu hazırlamak için elinden geleni yapmıştır. Bundan sonra da siz sayın üyelerimize iş düşmektedir. Burada bu şenliği hepimiz el ele yapacağız. Maddi ve manevi katkılarınızı esirgemeyeceğinizi biliyorum. Dernekler böyle yaşar çünkü. Derneğimizi yaşatalım. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Sayın Başkanım teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Şimdi yağmur yağsa bile ayaklarınız ıslanmıyor. Büyük Akseki Köyü eski muhtarı Ahmet Bey ve arkadaşları.
Hani beni seviyordun, ne seviyordun, gururun yok mu zalim, arama beni. Nerede görürsen gör, ah tanıma beni. Davetiye dağıtmıştık, Allah'ın yok mu zalim, arama beni. Kimle görürsen gör, ah tanıma beni.
Çankırı Belediye Başkanımız Sayın İrfan Dicle, özel Kalem Müdürümüz Muharrem Bey şu anda tören alan, sağ olsunlar, var olsunlar. Hoş geldiniz. Sayın Başkanım, köyümüze vermiş olduğunuz onur ve gururdan dolayı size teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Belediye Başkan Yardımcımız Hüseyin Boz Beyefendi de şu anda buradalar. Sayın Başkanım, sizi şöyle ağa çadırına alalım. Bir dakika geçin şöyle. Efendim, Çankırı'mıza on yıla yakındır hizmet veren Sayın Belediye Başkanımız, değerli yardımcı.
Sözlerime başlarken hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Şenliğiniz şen, ocağınız bereketli olsun diyorum. Tabii buralar bizim topraklarımız. Buralarda bir etkinlik, bir faaliyet olduğu zaman Allah'tan bir mani olmazsa biz her zaman toprağımızın ve köylülerimizin yanındayız. Yanında olmaya da Allah bize ömür verdiği müddetçe karşı koymamız mümkün değil. O yüzden çok basit gibi gözüküyor ama çok değerli Kayacıklılar, bu şenlik çok önemli. Niye? Köyümüzün dışında iş gailesiyle, aşk gailesiyle, eğitim gailesiyle köyümüzü terk eden insanlarımız bu vesileyle köyümüze geliyorlar. Bir araya geliyorlar. Yeni nesil, genç nesil büyüklerimizle tanışıyorlar. Yeni nesille büyüklerimiz arasında önemli köprüler kuruluyor. Dolayısıyla sıla-i rahim gerçekleşmiş oluyor. Bizler de köyümüze gelmek suretiyle bir nevi kültürümüzün bu önemli ögesine sahip çıkmış oluyoruz, onu yerine getirmiş oluyoruz. Tabii birbirimize sahip çıkacağız. Birbirimizi seveceğiz diyorum. Allah hepinizden razı olsun. Köyümüze, köylümüze, insanımıza her zaman birlikte sahip çıkmaya inşallah devam edelim diyorum. Şenliğiniz hayırlı uğurlu olsun diyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz başkanım. Sağ olun, var olun.
Efendim başkanımızı uğurluyoruz. Sağ olsunlar, geldiler, bizi mutlu ettiler.
Ya oğlum çekiyorum.
Ediyorum alkışlarımızı. Alkışlıyoruz Mustafa Bey. Eski ağalarımızdan Mehmet Aslan.